Cam balkonu olan herkesin en büyük sıkıntısı olan sinekliği, cam balkona sineklik takımını sanıyorum yapmayı becerdik. Yapmamız gereken şeyi size izah etmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle cam balkonunuzun açılan penceresi ondan daha büyük ölçüde, ondan on santim daha ölçükte bir sineklik yapacaksınız. Boyuna ve enine daha büyük olacak. Yani dışarıdan göstereyim. Bunu yaptırdıktan sonra cam balkonun kendisinin açılmadığını, engellemediğini göreceksiniz. Dışarıdan da bu sinekliği ölçüsü için ben buraya şey soktum. Bunu çıkartalım mesela. Bakın bir sonraki pencere de engellemiyor. Görüyorsunuz. Cam balkonu açıp kapamasına engel engel olmuyor. Burayı kapattığımızda sadece şurada bir hafif açıklık kalıyor. Oraya da sünger soktuğumuzda bu sorun gideriliyor.